Merhaba, bugün seninle Latin Amerika'ya, daha doğrusu oradaki İspanyol varlığına ve Simon Bolivar dönemine, o bağımsızlık mücadelelerine bakıyoruz.
Evet, yani 15. yüzyıl sonlarından 19. yüzyıl başlarına uzanan bayağı hareketli, önemli bir dönem aslında.
Peki her şey nasıl başlıyor? 1492 yılı İspanya için bir dönüm noktası sanki. Hem İber Yarımadası'nda Reconquista bitiyor.
Hem de aynı yıl Kristof Kolomb hani Asya'ya ulaştığını sanıyor ama aslında yeni dünyaya ayak basıyor, yeni bir kıtanın kapıları açılıyor.
Ama hep sorulur ya, bu bir keşif miydi yoksa doğrudan bir fetih miydi? Orası biraz karışık sanki.
Kesinlikle tartışmalı bir konu. Çünkü Kolomb'dan hemen sonra İspanyol fatihler yani konkistadorlar akın ediyor.
Ve karşılaştıkları yerleşik uygarlıkları Maya, İnka, Aztek gibi hemen barbar olarak etiketliyorlar. Hatta işte insan kurban ediyorlar falan diyerek fetihleri meşrulaştırmaya çalışıyorlar.
Evet ve bu fetih süreci inanılmaz hızlı ve oldukça acımasız ilerliyor. Yani Cortes Aztekleri, Pizarro İnkaları kısa sürede çökertiyorlar. Değerli ne varsa altın eserler falan eritilip Avrupa'ya gönderiliyor.
Bu hızda teknolojik üstünlüğün payı büyük tabii. Ateşli silahlar, atlar.
Kesinlikle. Ama belki de ondan bile daha yıkıcı olan Avrupa'dan taşıdıkları hastalıklar, çiçek, kızamık gibi salgınlar.
Evet, yerli halkların bağışıklığı yok tabii bu hastalıklara.
Maalesef. Kimi tahminlere göre bazı bölgelerde nüfusun %90'lara varan kısmı bu yüzden yok oluyor. Akıl alır gibi değil yani.
Peki bu sömürge düzeninin temel motivasyonu neydi? Altın ve gümüş mü sadece?
Büyük ölçüde evet. Özellikle Potosi'de, bugünkü Bolivya'da, 1545'te bulunan o devasa gümüş madenleri, Zacatecas'da öyle Meksika'da, İspanya'yı bir anda küresel bir süper güce dönüştürüyor bu madenler.
Hatta Potosi'nin tek başına tüm Avrupa'dan fazla gümüş ürettiği söyleniyor.
Aynen öyle. Ama sadece ekonomik değil, din faktörü de çok çok önemli.
Yani Katolik Kilisesi de bu işin içinde.
Hem de nasıl? Fetihi kutsal bir görev gibi görüyorlar. Yerleri Hristiyanlaştırmak krallığın ana hedeflerinden biri. Yani hem askeri hem de ruhani bir fetih söz konusu.
Yönetim peki? İspanya'yı mı kopyaladılar orada?
Evet, büyük ölçüde genel valilikler kurdular. İşte Yeni İspanya, Peru gibi, Yerliler Konsili gibi kurumlar da var. Ama tabii okyanus aşırı olunca denetim zorlaşıyor, yolsuzluk artıyor zamanla.
Bir de şu encomienda sistemi var değil mi? O çok kritik sanırım.
Çok kritik, evet. Kağıt üstünde belli bir İspanyola ona encomendero deniyor. Bir grup yerli emanet ediliyor. Güya onları koruyacak, Hristiyanlaştıracak.
Karşılığında da onlardan vergi veya hizmet alıyor.
Aynen. Ama pratikte bu sistem yani yerlilerin ağır koşullarda çalıştırıldığı, borçlandırılarak nesiller boyu süren bir tür köleliğe dönüştü.
Encomenderolar adeta feodal beyler gibiydi.
Krallık istemese de fiiliyatta kölelik yani. Ve bu düzen yüzlerce yıl sürüyor.
Neredeyse 300 yıl. Peki ne oldu da sarsıldı dersen, işte orada 19. yüzyıl başındaki Avrupa olayları. Özellikle Napolyon'un İspanya'yı işgali 1808 devreye giriyor.
Ha, o işgal İspanya'nın sömürgeler üzerindeki otoritesini zayıflatıyor.
Aynen öyle. Bir otorite boşluğu doğuyor. Latin Amerika'da yerel juntalar, yani yönetim kurulları ortaya çıkıyor. Başta devrik krala bağlı gibi görünseler de.
Zamanla tam bağımsızlık fikri güçleniyor, özellikle Kreoller arasında. Yani Amerika'da doğmuş ama İspanyol kökenli, genelde Avrupa'da eğitim görmüş kesim.
İşte Simon Bolivar da tam olarak bu profilde biri. Varlıklı bir Kreol ailesinden.
Avrupa'da eğitim alıp Venezuela'ya dönüyor. 1811'de Venezuela ilk bağımsızlığını ilan ediyor ama işler pek yolunda gitmiyor sanırım.
Evet, ilk cumhuriyet iç savaşlar ve bir de büyük bir deprem yüzünden çöküyor. Ama Bolivar pes etmiyor. Önce Cartagena Manifestosu'nu yayımlıyor. Hatalardan ders çıkarıp birlik çağrısı yapıyor.
Sonra o meşhur ölümüne savaş kararnamesi geliyor. İspanyollarla Amerikalılar arasına net bir çizgi çekiyor.
Çok sert bir adımdı o. 1813'te hayranlık uyandıran sefer ile Caracas'ı geri alıyor ve El Libertador yani kurtarıcı unvanını kazanıyor.
Ama yine yenilgi, yine sürgün. Jamaika'ya gidiyor, orada yazdığı mektupta bütün Latin Amerika'yı birleştirmek gibi büyük bir hayalden bahsediyor, değil mi?
Kesinlikle o mektup çok önemli. Biz ne Kızılderiliyiz ne Avrupalı ama her ikisinin bir parçasıyız demesi yeni bir kimlik arayışını gösteriyor. Sonra Haiti'den aldığı destekle geri dönüyor.
Ve o inanılmaz And Dağları'nı aşma olayı
Evet, 1819 Boyaca Zaferi. Bu Büyük Kolombiya'nın Venezuela, Kolombiya, Ekvador, Panama kurulmasını sağlıyor. Ardından Carabobo 1821, Venezuela'yı Pichincha 1822.
ve Junin'le Ayacucho savaşlarıyla da Peru'daki İspanyol gücü tamamen kırılıyor.
Aynen. Hatta Yukarı Peru bölgesi ona ithafen Bolivya 1825 adını alıyor. İspanya'nın kıtadaki askeri varlığı büyük ölçüde bitiyor bu zaferlerle.
Peki o büyük hayali, Birleşik Latin Amerika.
İşte o gerçekleşmiyor maalesef. Büyük Kolombiya iç çekişmeler yüzünden 1830'larda dağılıyor, bugünkü ayrı devletler ortaya çıkıyor. Sömürgecilik bitiyor ama izleri kalıyor tabii.
Yani özetlersek elimizdeki bu anlatılar bize İspanyol fethinin hızını, yıkıcılığını, hastalıklar dahil ekonomik ve dini nedenlerini.
Yanda bir sistemlerle kurulan o katı düzeni ve nihayetinde Napolyon işgalinin de etkisiyle Bolivar gibi liderler öncülüğünde verilen o zorlu bağımsızlık savaşlarını gösteriyor.
Peki, Tüm bunlar bittikten sonra geriye dönüp bakınca sence asıl düşündürücü olan ne?
Belki de şu, bağımsızlık kazanıldı evet ama o 300 yıllık sömürge mirası, özellikle encomienda gibi yerleşmiş toplumsal ve ekonomik yapılar, acaba Bolivar'dan sonraki Latin Amerika'yı ne kadar süre, ne kadar derinden etkilemeye devam etti? Bu üzerine kafa yormaya değer bir soru bence.